Arkadaşlar Geri Pas'a hoş geldiniz. Dördüncü video ile karşınızdayız. Bugün hafta içi oynanan Avrupa maçlarını değerlendireceğiz. Galatasaray Bayern Münih maçıyla başlayacağız. Ve söz Nevzat Alçın.
Merhaba hocam.
Ne, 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 ne.
Na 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 na. Ama ben ne dedim? Ne dedim? Geçen haftaki videoda da söyledim.
Evet.
Ondan önceki hafta beraber çektiğimiz videoda da söyledim. Bayern Münih sıkıntı kanka.
Kanka tamam Bayern Münih sıkıntı olduğunu biliyorum.
Çok sıkıntı.
Ama ben Galatasaray'dan böyle bir oyun beklemiyordum.
Sadece sizin için değil ki ya tüm takım için öyle zaten yani.
Abi öyle de güzel başladık. Çok güzel başladık. Ben böyle başlayacağımızı bu arada tahmin etmiyordum. Hele Beşiktaş maçından sonra.
Hı.
Beşiktaş maçını beraber izledik zaten.
Hı hı.
Çok kötü maçtı.
Beşiktaş'a yaptığınızı Bayern size mi yaptı acaba?
Yok kanka öyle olmadı da şöyle oldu bak. Şimdi güzel bastırdık. Güzel de gidiyorduk.
Evet.
Ama burası Şampiyonlar Ligi. Atacaksın. Ben gruptan ne yazıyordum size? Atacaksın kanka kaçırmayacaksın. Yani kaçırdın.
Bir iki tane kaçırırsın da hepsi kaç.
Bir iki tane kaçır. Hepsi kaçtı. Kerem'e de çok şey yaptılar. Bence Kerem'lik bir durum yok. O poz ya kanka o- olur öyle.
Yok bence de yok.
Ama pozisyon bilgisi iyi. Ona, onu beğendim. Ee, Icardi zaten bizi yine ipten aldı gibi oldu. İkinci yarı zaten biraz kötü oldu. İlk yarı nezli için söylüyorum. İyi futbol ama kötü sonuç.
Evet.
İlk yarı için öyle.
Sonuç olarak sen memnun musun durumda?
Ben memnun değilim işte. Niye biliyor musun? Bak Beşiktaş maçında kötü oynadık değil mi? Ama niye sevinçliydim?
Evet.
Çünkü kazandık. 3 puanı biz aldık. Önemli olan 3 puanı almak.
Sonuç. Benim için sonuç önemli diyorum.
Sonuç. O futbola o taraftar e, için söylüyorum. Çok güzel desteklediler.
Evet.
Desteklemeye devam zaten. De- Deplasman var neyse. Bak adamların buldukları pozisyonları gördün mü buldukları pozisyonları? Kanka yani kalite farkı.
Evet. Son gol halı saha golüydü.
Ama yorulmadılar kanka. Adamlar kondisyon olarak bizden iyilerdi.
Aynen öyle.
Bizim kondisyonumuz 70'e kadardı.
Sabah bir haber çıktı ya adamlar otelde antrenman yapıyor.
Şeyde geç çıkan şeyde geç çıktı bir de oyuncu değişikliği de biraz geç geldi. Hep öyle oluyor zaten.
Evet.
Ya oyuncu değişikliği yapmadan ya gol atıyoruz ya da gol yiyoruz. Bu sefer gol yedik. E, ardından çat çat çat. <laughs> Güzel geçirdiler. Skor tahminim tuttum bu sefer. Gruba yazdım.
Ne yazmıştı ne o?
Hatırlamıyorum.
3-1 dedim kanka.
3-1 demiş. Doğru aa doğru sonra
Hmm.
Ben 3-1 dedim yenileceğiz dedim.
alıntılamıştı.
Atacaksın kanka. Yani şeydim e, sen söyle.
Atacağım.
İlk yarıya kadar güzel izledim güzeldi ama stresliydim. Biliyordum böyle olacağını. Bence çoğu Galatasaraylı da maçın yani takip edenler için söylüyorum. Böyle olacağını biliyordu. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşünüyorum? Galatasaray'ı kutluyorum oyunundan ötürü. Ama şu e, işte gurur veren mağlubiyet tarzı şeylere girmeyelim.
Bayern'e karşı.
Yani bir Paris maçı da vardı Galatasaray'ın bundan 2-3 sene önce yanlış hatırlamıyorsam.
Yok ben 1-0'lık maç Icardi'nin attı gol mü diyor?
Yani Paris'e yenildiniz ya kendi evinizde.
Evet. Real'e de karşı öyle oynamıştık.
He. Abi tamam güzel oynarsın.
Ama o güzel oyun sonuç vermediği zaman kimse bunu hatırlamaz.
Hatırlamıyorum. Doğru söylüyorsun.
Yok böyle bir şey ya.
Skor.
Twitter'a giriyorsun. Galatasaray çok güzel oynadı. Tamam güzel oynadı. Tebrikler. Ezilmedi.
Evet.
Ama ezdi.
Ezdi ilk yarı. 70'e kadar ezdi.
Oyunun 3'te ikisinde Galatasaray ezdi.
Doğru.
Ama sonuca bakarsın. Sonuçta adam sana 3. golü halı saha golü gibi tek paslarla atıyorsa
Sıkıntı.
sıkıntı.
Vermeyeceksin. O pozisyonları da vermeyeceksin.
O pozisyonları vermeyeceksin değil, verirsin.
Ya hayır şöyle
Bak verirsin. Ama
Bayern de
bayağı verirsin doğru o da doğru.
şöyle bir şey var. Senin takımındaki forvet hattındaki, hücum hattındaki adamların bitiriciliğine bakarsın. Burada eksiği neydi Galatasaray'ın? Hücum hattının bitiriciliği.
Bitiricilik.
Bitiricilik.
Icardi dışında bitiriciliği iyi olamak. Orta seviye vardır, iyi vardır, kötü vardır, çok kötü vardır. Orta seviye olan oyuncu yok.
Doğru. Bir de biz Kanada olarak TT ve ZA özellikle ZA için söylüyorum.
Hı hı.
Abi sahada gördünüz mü Zaha'yı? Bir dribbling, bir çalım, bir kaleye şut çek var. Hiç.
Kerem Aktürkoğlu'nu düğünümde oynatmam.
Yok abi o kadar değil Kerem.
Çok net söylüyorum oynatmam.
Kanka Kerem oynadı ya.
Yok.
Çok net söylüyorum
Hayır.
Yok canım.
oynatmam.
Ben ben katılmıyorum.
Abi ben buna katılmıyorum. Ben buna hiç katılmıyorum.
Ben de katılmıyorum.
Bir kere Abi tamam abi de.
Bana yorum mu sordun? Ben yorum mu söylüyorum burada?
Abi şimdi bir şey
Allah Allah.
Ben de katılmıyorum.
söyleyeceğim. Zaha'ya bir şey söyle. Tete'ye bir şey söyle.
Aynen.
Tete'ye söylemem.
Doğru, haklı.
Abi beğeniyorsun.
Tete'yi beğeniyorum abi ben.
Abi, geçmedi ki.
Zaha'ya söylerim.
Hayır, bak şöyle. Hani gerçekten eee
Davies'i geçti mi hiç? Araya girip e, ne bileyim çalımı ortaya açıp yok kanka. Kerem en azından bir şey yapmaya çalıştı.
evet.
Çabaladı, bocaladı biraz o ayrı bir şey de. Ama o abi
Ya pozisyona girdi adam.
Kanka tamam da pozisyona girdi de genelde pozisyona giriyor zaten.
üçüncü bölgede
Pozisyona girmesinde adamın hiçbir sıkıntı yok ki öyle adamları da kolay kolay
evet.
Bak şöyle düşün.
bulamazsın.
Evet.
Ama bu adam bitiremiyor abi.
Şöyle düşün. Şöyle düşün.
Geliştirecek kanka. Yapacak bir şey yok.
Daha ne kadar geliştirecek kaç senedir Galatasaray'da?
Bak doğru. Bak şimdi böyle bir maçta, böyle bir maçta en azından kimden beklersin? Zaha'dan kesinlikle beklersin.
Evet.
Zaha'dan kesin beklersin bunu.
Premier Lig oyuncusu kesinlikle beklersin. Zaha ortada yok.
Daha ortada yok.
Sen yıllardır takip ediyorsun Premier Ligi.
Icardi bak Icardi'den beklersin.
Evet Zaha
Veriyor zaten.
Evet.
sakat olmasına rağmen çok iyiydi.
Tete'yi ben bir Shakhtar'dan biliyorum. Onun dışında artık hangi takımlardan olursa bilmiyorum.
Leicester'a falan gitmişti bir ara.
Aynen.
Orada bir şey yapamadı.
Leicester'a gitti.
Leicester'dan doğru oradan da biliyorum. Onun dışında hani Tete'den de hadi beklersin diyelim. Kerem'den beklemezsin. Kerem tam tersini yaptı. Onların yapacağını yaptı.
Aynen öyle kanka. Kerem bu arada büyük maçlarda oynuyor, yapmaya çalışıyor ve mücadele ediyor.
Kerem bir şeyler yapıyor. Aynen yapıyor adam en azından.
Ben ona hiçbir lafım yok.
Bırakmıyor.
Benim bitiriciliğine lafım var.
Yok değil mi? Tamam kanka ben de biz de onu yani Galatasaraylı olarak zaten ondan sıkıntı çekiyoruz.
Kanka bu kadar pozisyon kaçırılmaz. Kaçırılmaz.
O hele bu bomboş pozisyonda kaleye
Abi
Aa evet evet.
üstten çıktı.
Kopenhag maçını da hatırlıyoruz.
Aynen.
Kaçırılmaz.
Tamam kaçırılmaz da.
Tamam kaçınılmaz ama diğerlerinden bir cacık yok.
Al gitti.
Ben neye karşıyım biliyor musun?
Kopenhag maçından 2 bu maçtan 3 yaz 5 puan gitti.
Söylediğin
Ne olacak?
gitti. Bak ben dediğini yani katılmıyor değilim. Ben sadece şuna ben buradan Kerem'e vurmam mesela.
Buna yazma. Bu, bu- buradan zaten en kötü alacağım bir beraberlik var. Galibiyet yok.
Ben no- normalde orada ma- maçta tartışılması gereken hiç tartışılmayan Zaha, Tete, Ndombele girdi mi oyuna zaten Ndombele balon çıktı.
Aynen. Adam yürüyor. Adam yürüyor.
Yürüyor.
Adamın yanında paslaşıyorlar böyle adam yürüyor.
Göbek bir yerde.
Hiçbir şey yok.
Abi futbolcusun bir fit ol bir de ya.
Abi biz Fenerler deyince siz bize şey yapıyordunuz.
Yok haklısınız. Ama Kerem'in o maçta yani Kerem üzerinden e, Galatasaray'ı vurmak bence yanlış. Ben olsam.
Şimdi sadece Kerem üzerinden değil.
Doğru. Doğru doğru.
Zaha da aynı şekilde balon çıktığını düşünüyorum şu zamana kadar.
Hı hı.
Zaha'nın kalitesi bellidir. Premier Lig'de olsa o kadar sene top maç oynamak hani hep ilk 11 oynamak kolay bir şey değildir.
Aynen.
Değil.
Zaha'nın kalitesi belli ama Türkiye'yi belki de ciddiye almıyor. Son bir vurgun yapayım geçeyim.
Değil canım ya.
Kafasında mı acaba?
Vurgun olsa <laughs> günümüzde Arabistan gibi bir yer var. Oraya giderdi kanka. Gitmez miydi? Çok fazla teklif vardı.
Vallahi kanka Arabistan kadar maaş veriyorsunuz şimdi vermiyorsunuz değil.
Yok yok canım o kadar vermiyor. O kadar değil de daha fazla verirdi.
Ama şimdi şey muhabbeti döndü bir ara Şampiyonlar Ligi isteme.
Evet Şampiyonlar Ligi.
Arabistan'da öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Bir de hiç oynamamış.
Crystal Palace'da zaten hiç oynamadı.
United maçında bu arada bizi taşıdı. Yani taşıdı dedim iyi oynadı United maçında.
Yani United maçında tamam iyi oynadı da.
Ama Bayern Münih maçında
Ama mesela Zaha'yı neden Galatasaray aldı? Hani o kadar takım yok mu? Zaha gerçekten iyiydi Premier Lig'de.
Evet.
Gideceği bir yerler de vardı.
Premier
onu bilemem. Bir
Galatasaray.
Lig'de top, top 6 takımlarından birine de gidebilirdi yani.
ara
Tabii.
tabii canım Fener
Giderdi.
Bir Tottenham yapabilirdi.
Gidebilirdi.
yani Fenerbahçe istedi.
Ya orası ayrı.
Alıyordunuz kanka. En son bir son dakika gelişmesi biz aldık da.
Tamam. Parayı veren düdüğü çalar oldu yani.
Parayı veren düdüğü çalar. Ama aynı parayı siz de verdiniz. Adamın gelmesi sebebi Furkan dediği gibi Şampiyonlar Ligi'ydi.
Tamam Şampiyonlar Ligi.
Onu bize çeken Şampiyonlar Ligi'ydi. Yoksa Fener'e giderdi o.
Oynuyor mu peki?
Ne?
Oynayabiliyor mu şu anda?
Bak mesela sana bir şey söyleyeyim mi?
Oynayacak.
Sana
Oynayacak. Anasını satayım.
Ziyech oynayacak.
Ligin arası geldi oynayacak. Zaha'nın oynamasını bekliyoruz biz.
Niye? Bebeğim kanka şimdi ligde sıkıntısız gidiyoruz.
Tamam.
Bence güzel de gidiyoruz.
Evet. Evet güzel gidiyor.
Şampiyonlar Ligi'nde de 4 puan bence kötü değil. Ama ben sana senaryoyu söylüyorum bu arada.
Tamamdır.
Ee, deplasman karşı şey Bayern Münih deplasmanı ya.
sıfır.
Sıfır.
O sıfır geç.
Maç 0.
Eksi 5 averaj dedim.
Sana sana bir de sana bir de şöyle söyleyeyim.
Dönecek şey gibi dur. Şey gibi söyleyeceğim dur bak. Dönecek United içeride
Hı hı. Bilemezsin ne olacağını.
1 puan. Gidecek Kopenhag en iyi ihtimalle.
En iyi ihtimal bir puan.
Gidecek Kopenhag deplasmanı 0. Gruptan çıkamadık. Geçmiş
Kopenhag
Ben
olsun.
deplasmanına ben bir puan diyorum.
Ben bir puan demem.
bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, Kopenhag deplasmanı Mono deplasmanından daha zor bence.
Yenilecek.
Evet.
Çok doğru söylüyor. Ben Kopenhag United maçını da izledik.
Bir kere oranın hava koşulları da fark ediyor. Bizim burada hani şu an hava nasıl? Orada nasıl bir de hani o adamlar fizik kondisyon olarak da ona alışkınlar orada o iklimde.
Da, o da doğru söylüyor. Bu şeyde fark ediyor.
Bizimkiler e mesela şey Beşiktaş maçında gördük Beşiktaşlılar.
Bodo Glimt maçı. Aa, gitti. Ülke puanı bir yerle bir.
Ben birilerine sallamayayım sallamayayım diyorum da kanka yani dün yayın izledim. Şeyin eee Batuhan Karadeniz'in yayınını izledim. Erman Özgür falan filan. Bodo Glimt kim ya?
Kim dedi onu?
Bodo, Bo, Bodo Glimt'ten Bodo Glimt ya bu takımın ismi bu kim bu Bodo Modo ya diyor falan.
Geçen sene
O bir dakika bir dakika dur. Devamını getireyim şimdi. Nasıl Beşiktaş bu takımdan böyle 3-1 yenilir böyle bir topla oynayarak? Neyse ondan sonra alttan yorumları falan okuyorlar ya.
Hı.
Biri yazmış. Geçen sene bu takım Roma'ya 6 tane attı.
Doğru.
Doğru.
Senin oynadığın kuponda vardı.
Heh. Ondan sonra Ee, Batuhan Karadeniz de şöyle diyor. Ya tamam kardeşim siz kendinizi böyle avutun. Kendi kendine e, cahillerle falan filan yapıyor böyle. Hani küçümseyici bir şekilde. Batuhan Karadeniz sen kaç kere takip ettin Bodo Glimt'i?
Aslan.
Abi kaç kere takip ettiniz? Bodo Glimt dediğimiz takım her sene Avrupa'nın top takımlarına transfer yapıyor.
Evet.
O şu an Beşiktaş'ın oynadığı kadrodan belki de 100-200 milyon euroluk satış çıkacak.
Çıkacak. Ki bence çıkar da.
Böyle bir düşünce tarzı yok.
Evet.
Ya isimden ötürü
İskandinav takımlarından gerçekten çıkıyor. Højlund abi.
çıkıyor ve adamlar sağlam oynuyor.
Sağlam oynuyorlar.
Yani futbolu gerçekten böyle severek, isteyerek oynuyorlar.
Evet. Disiplinli oynuyorlar.
Disiplinli oynuyorlar. Tam takım oyuncusu itibariyle onun için. Yani Bodo Glimt dediğin takım geçen sene ikimiz de iyi tanıyoruz.
Evet.
Senin favori takımın.
Hatta yıllardır katılıyorlar Avrupa kupalarına ya.
Tabii canım. Ya geçen sene iddiadan iyi kazandığın için söylüyorum.
Ya bir o bir Molde.
Abi Beşiktaş'tan daha fazla Avrupa'da puan toplamıştır bu takım son 10 yıla bakarsak.
Molde. Tabii. Tabii canım. Abi Roma'ya 6 tane atmak ne demek? Bodo Glimt'i o kadar küçümsemek bence aşırı yanlış.
Aşırı yanlış biraz da
Ah! Küçümsene ne oldu?
neyse bir şey demiyorum.
Ya neyse onu boş ver.
Ya.
Kapat. Biz konumuza dönelim.
Yani Bayern Münih Galatasaray maçı kaçırılan bence 3 puan ama tecrübe, kalite,
İyi oyun.
İyi oyun.
iyi oyun, ümit verici oyun ama kalite kazandı.
Ümit verici oyun. Tabii.
Şimdi şöyle o, o oyunu böyle her zaman oynayamazsın.
Ee, tecrübe kazandı, büyük takım kazandı Bayern Münih.
Tabii.
O oyunu her zaman oynayamazsın. Sürekli de devam ettiremezsin.
Her zaman oynayamaz.
Bak şimdi adamlar 70 dakika bekledi.
Zaten bence en büyük sıkıntısı oydu.
Bayern bekledi, bekledi.
Bekledi, bekledi.
Sürekli beklediler. Hani onlar aynı şekilde mesela tam tersini düşünelim. 70 dakika Bayern oynasa aynı şekilde. Sence o son 20 dakikada düşer mi Bayern?
Huhu.
5'i 6.
Aynen.
Huhu.
Aynen.
Kanka Bayern yakaladı mı? Yak
E, O zamana kadar 6 olmuş.
Bizim tabii şimdi e, bu Galatasaray'ın oynadığı oyunun aynısının daha iyisini belki de Allianz'da oynayacak Bayern Münih.
pat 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 geçiriyor. Daha iyisini ve
Belki de rotasyon yapacak.
O zaman adam bak o zaman aynen olabilir.
bence yapmaz.
Olabilir.
9 puan ama daha bir, bir- bir- 12 puan da olsaydı yapabilirdi. Ama şey, rotasyon dediğin de <laughs> kanka yedekleri bile sağlam adamların.
Ya işte şey falan oynar ya. E, birkaç kişi falan değişir böyle. Müller falan oynayabilir belki de böyle.
Müller oynayabilir. Ki Müller de Müller oynar.
Müller diyoruz Müller diyoruz.
Şimdi e, şöyle bir şey var.
Bu arada şeyleri de dönecek bence yani bu sakat olan oyuncuları da var.
Tam, tabii tabii. Şey vardı. Gnabry vardı.
Gnabry, Defans, defansta Upamecano,
Gnabry vardı.
Upamecano.
Aynen.
e, biri daha var.
Upamecano kimi kesecek kanka ya?
Şimdi Gaz Galatasaray kaç şut çekti?
Gelir kanka ya. O
Ee, belki de Ligt'i keser.
Bu maçta 20 şut falan mı çekti? Yani isabet.
İlk yarı itibariyle 16-17 tane şut vardı.
Toplam 20-25 diyelim hadi mesela.
Tabii canım.
Ee, isabetli de 10 desek.
Anadolu takımı gibi gösterdi Bayern ya.
Hatırlamıyorum. Aynen hatırlamıyorum.
Gerçekten.
Şimdi am, tam tersini böyle ee, Bayern yapacak.
Çok evet.
20-25.
Ama bitiriciliği gör.
İsabetli aynısı ama bitiricilik olacak.
E, Muslera'ya çok iş düşüyor.
Sonuç tabii canım çok fazla iş.
Çok fazla. Bence maç ben Kalenin maçını zaten çok oynadı da Muslera.
Ya sadece Galatasaray değil.
Bu sefer de oynasın ya.
Sadece Galatasaray değil. Türk takımlarından hangisi oraya giderse gitsin zaten sonuç bellidir. 4 ve üzeri.
Şu, şu anki Fener gitse bile.
Tabii tabii. Bayern ne yer?
Bu arada Fener'e
Abi Fener
Kanka yer.
geleceğiz.
Galatasaray karması yap. Yine yenemezsin sen Bayern'i.
Yenemezsin kanka. Bayern Münih dedi.
Ha ama şöyle karma yap. İç sahada puan alırsın.
İç sahada puan alırsın.
Puan alırsın. Şimdi şöyle söyleyeyim mesela.
Alabilirsin. Torreira'nın yanına İsmail Yüksek'i yapıştır.
Bak çok
Önlerine Fred'i koy.
Hayır. Özü ha Fred.
bak
Fred'i koy.
Fred'i koy.
çok temiz çok temiz bir karma. Forvet Icardi benim görüşüm.
Net.
Sol taraf Zaha'yı koyacağım ben Tadic koyarım. Bu Zaha'yı
Tadic kanka.
Tadiç abi
Tadic.
gördük.
Tadiç.
Ya isim olarak
Saha Tete değil de bizden kimi koyarsın? İrfan. Benim görüşüm.
Form olarak şu an İrfan'ı koyarım ben.
İrfan'ı koyarsın. İşte o yüzden diyorum zaten.
Vallahi ben Barış Alper'i oynatırım.
Hemen arkasına Szymański değil mi?
Kesin.
Szymański.
Szymański kesin. Yeri kesin.
Torreira Fred.
Ama Szymański'yi oynatırsak İsmail'i oynatamayacağız bu sefer.
Torreira Fred.
Hayır.
Ay Torreira Fred. Karma
Torreira
Torreira Fred yapacağız.
yapıyorsun.
Tamam.
Fred yaparız.
Torreira Fred yapacaksın.
Torreira Fred yaparız.
Tamam.
Boey Ferdi yaparım ben.
Boya Ferdi yaparsın.
Evet, bu ayıp.
Ama defansta ben
Ama Osayi'yi de koyabilirsin.
Ben defans Abdülkerim Djiku yaparım.
Pek sırıtmaz.
ben abi Sanchez to
Hayır. Davinson yaparım ben. Davinson Abdülkerim yaparım.
bak.
Davinson Abdülkerim.
Lütfen.
O da olabilir.
Kalede net Muslera bu arada.
Ama ben Djiku'nun oyunu hani
Bizim
Muslera
oyun
Djiku, Djiku'yu ben de beğeniyorum.
tartışılmaz.
BK'dan daha iyi.
Djiku'yu ben de beğeniyorum. Kanka Djiku'yu ben de beğeniyorum.
BK'dan daha iyi.
Beka, Beka biraz
Ama
oyuna katkısı oyun katkısı olarak daha iyi.
şey.
evet ama şu an e, Abdülkerim Davinson daha iyi duruyor.
Evet. Kaleci zaten tartışılmaz herhalde.
Kaleye Muslera'yı tabii.
Ya Livakovic araya sıçtı.
Abi tecrübe tecrübe tecrübe.
Tecrübe lan. Kalite ama.
Ama bak bu kadro içeride puan alır.
Yalnız Livakovic de biliyorsun yani
Kalite. Kanka ya tabii Livakovic'i ben beğeniyorum kanka.
kalitesiz değil.
Değil asla ama Muslera ile kıyasla için
Ama Muslera'nın
Abi zaman lazım.
söylüyorum.
aralarında 10 sene var ne bu?
Zaman lazım.
Tabii canım ya daha var. Livakovic de bence parlayacak.
Şimdi Livakovic bizim ligde bir Muslera'nın oynadığı kadar bir oynasın. Bir yarısını oynasın bir görelim mesela.
Bence göreceğiz. O da e, Hırvat biliyorsun. Kanka Hırvatlar da sağlam. Oynuyorlar.
Balkan topçuları genelde disiplinli oluyor ya.
Dzeko mesela.
Elif Elmas da öyleydi mesela bak gitti. Napoli'de iş yapıyor.
Ya Elif Elmas'ı geç ya. Elif Elmas ne ya? Dzeko.
Tabii ya Ali Koç aradan para verdi ya. <laughs> Beyler e,
Fenerbahçe'yi geçelim.
Fenerbahçe'yi şöyle yapalım. İkinci videomuzda geçelim. Fenerbahçe ve Beşiktaş'a. E, hafta sonu maçlarını da konuşalım. İlk videoyu sonlandıralım burada. Siz de isterseniz.
Olur.
Olur yani. Galatasaray biraz uzun sürdü.
Galatasaray evet uzun sürüyor.
Yani uzun sürer zaten o.
Uzun sürer. Daha, daha konuşan neler vardı da.
Ya sana buraya biraz bugün torpil geçtik biz sana bugün Galatasaray'ına.
Abi yenmemiz lazımdı ya.
Hafta sonu inşallah yenirsiniz.
O zaman ikinci videoda.
Ah, ikinci video.
İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.